Nasıl Başardım serisinin 5. videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda Şevval var. Şevval üniversite bırakıp sınava hazırlanıp tıp kazanan biri.
Evet.
Şevval, kendini tanıtarak başlayabilirsin.
Merhaba arkadaşlar, ben Şevval. 2018, 2021 ve 2022 sınavlarına girdim. 2018'de tercih yapmıştım. Elektrik elektrik mühendisliğini okuyordum.
Biraz daha yüksek.
Ve orayı bırakıp tıp kazandım.
2018'de kaç sıralama yapmıştın sen?
54.000 yapmıştım.
54.000 yaptın, yazdın, gittin.
Evet.
2021'de bir daha girdin.
Sadece kendimi denemek için girdim. Çünkü hiç ait hissetmediğim için oraya kendimi. Hiç çalışmadan girdim.
Hı hı.
150.000 sıralama yaptım.
Sonra dedin ki ben 3-4 senedir konulara bakmadan 150.000 yaptıysam 2022'de de pandemi başlayınca fırsat oldu.
Evet.
Çalışırsam ne yapacağım bakalım deyip çalıştın ve kaç yaptın, sıralaman kaçtı?
Evet. 14.547.
14.547. olmuş. OBP'n kaçtı?
90.
OBP'n 90'dı. Senin HAM'da sıralaman o zaman daha yüksek.
13.000.
13.000'di. Seni 14.500'e geriye attı.
Hı hı.
Peki o zaman sana aslında iki farklı şey yapacağım. Bir 54.000 kazandığın seneye, bir de aslında 2022 yani üniversiteyi bırakıp tıp kazandığın senedeki soruları soracağım.
Hı hı.
Üniversiteyi kazandığın senedeki yaptığın o 11-12 çalışmalarından böyle kısaca bir bahsedebilirsin.
Hı hı. Ben üniversitede 11'den 12'ye geçtiğim, üniversitede değil, lisede 11'den 12'ye geçtiğim dönemde yazın çok güzel TYT çalıştım.
Lisede.
TYT'yi tamamen bitirdim. Hatta MSÜ'de 2800 sıralama yapmıştım. Onu yaptıktan sonra dedim ki hani güzel gidiyor demek ki, yapacağım, başaracağım bir şeyleri. Ondan sonraki süreçte son 3 ay kala ciddi bir bunalıma girdim. Hiçbir şekilde AYT çalışamadım. TYT'm 20.000 gelmişti. AYT'm 54.000 gelmişti.
AYT'nin önemi seni bayağı geriye atmış aslında AYT.
Evet.
Peki burada ben aslında bu kısmı geçip seni direkt üniversite tarafına geçmek istiyorum.
Hı hı.
Üniversitede de mutlu değildim ve yeniden sınava hazırlanmaya karar verdin. Ne zaman çalışmaya başladın?
Ben Kasım'da bayağı geç bir zaman, Kasım'da hoca ders anlatırken alttan tabletten geçmiş sınavları açıp çözmeye çalışıyordum. Yani bakalım yapabilecek miyim diye.
Hı hı.
Yapamıyordum tabii doğal olarak ve üzülüyordum, pes ediyordum. Ondan sonra tam başladığım dönem Ocak başıydı, yılbaşı tam olarak.
Yılbaşı.
O zaman bir hırs yaptım.
Hı hı.
Dedim yapabilirim, eksiklerimi görebilirim.
Üniversiteyi canı cehenneme, ben üniversite sınavına gireceğim, yeni bölüme gideceğim.
Canı cehenneme. Kesinlikle.
Peki Ocak ayında başladın, sınava 6 ay gibi bir süre var.
Evet.
Senin 6 aylık bir sürede TYT yok, çözmemişsin.
TYT yok.
AYT zaten yok, unutulan bir şey.
Hı hı.
Nasıl başladın? Hani günlük rutinin neydi? 6 aylık süreçte aslında sıfırdan tıp kazanmış birisin.
Evet, şimdi şöyle, üniversitede ne kadar hiçbir şey hatırlamamış olsak da bir şekilde beynimizde bir şeyler açılmış oluyor illaki. Bunu Üniversitede, yani lisede okuyanlar yapamaz demiyorum. Lisede de ezberci sistemden çıkıp formüllerin neye dayandığını veya nereden geldiğini algılayabilirsiniz. Yani F eşittir MA diye ezberlemek yerine onun ve ondan çıkan formülleri algılayabilirseniz her şeyi yaparsınız. Ben çok fazla formül ezberlemeden girdim açıkçası.
Ben ezberlemek yerine bir şeyleri öğreniyordum diyorsun.
Kesinlikle. Yani beyninizde onu hayal edip canlandırabilmeniz gerekiyor. Eksiklerimin ne olduğunu önce farkına vardım ve bir hani dedim ki ÖSYM hangi konuları çıkarmış, hangileri duruyor, hepsinin listesini çıkardım. Herhangi bir konu kitabı aldım. Hatta kendim öğrenci olduğum için ailemin yanında da değildim o dönem. Bütün harçlığımı harcamak istemedim ve ikinci el bir uygulama sitesinden birkaç tane kitap almıştım.
Hı hı.
Onlarla çalışmaya başladım. Baktım oluyor ve soru çözmeye açıkçası çok fazla vaktim kalmamıştı. Oturup hani her çalıştığım konunun sorusunu çözmeye vaktim yoktu. Bir de kendin yaşıyorsun. Hani ailen yok.
6 ayda 4 seneyi tamamlamaya çalışıyorsun ve bir yandan da aslında üniversitende var aslında.
Evet. Üniversitem var, vizelere falan girdim. Evde kalıyorum, yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum. Hani bir orada bir hayat var, bir düzen var. Ailemin haberi yok sınava gireceğimden. Ve TYT çalışmaya ya da soru çözmeye vaktim olmadığı için sadece deneme çalıştım. Sürekli deneme satın aldım. Piyasada yani deneme bulamıyordum artık çözmediğim.
Hı.
Full deneme çözdüm.
Denemelerin önemi aslında burada gözüküyor.
Evet.
Şevval sıfırdan denemeler üstünden konuyu öğrenmiş. Üzerine bir de derece yapmış. 14.000 gibi bir sıralama yapmış. Hatta 13.000 yapmış. OBB'si kötü olduğu için geriye atmış diyebiliriz. Peki TYT'yi çözme sıralaman neydi?
TYT çözme sıralamam Türkçe, matematik, fen, sosyaldi benim.
Evet, düz gidiyordun sen hani.
Düz, normal.
Ben mesela daha çok Türkçeyi başa matematiği sona koyma taraftarıyım.
Hı hı.
Çünkü mesela matematik sınavda daha belirleyici ya da daha absürt sorular olup insanı kitleyebilen bir ders.
Evet. Hı hı.
Bundan dolayı matematik sonda çözmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Ama mesela sen düz Türkçe, matematik, fen, sosyal.
Ama benim şöyleydi. Ben TYT'ye çalışmadığım için açıkçası doğru düzgün, yani fen ve sosyale zaten hiç bakamadım bilgim olmadığı için matematiği kesin çözeceğim diye biliyordum. Hani temel kavramlar falan daha kolay geliyordu.
Hı hı.
O yüzden Türkçe matematik şeklinde.
Sen büyük bir özgüven göstermişsin aslında.
Evet.
Peki 6 ay gibi bir sürede aslında çözmediğim deneme kalmadı dedin. O zaman aklında kalan bu deneme çok güzel dediğin denemeler de vardır. Var mı?
Şimdi ben piyasaya çok hakim olmadığım için kendi dönemimde de o dönem, çünkü çevremde hiçbir üniversite sınav hazırlık öğrencisi yoktu.
Neler? Hı hı.
Giriyordum sayfalara, kitap, denemelere, internet sitelerine. Ne kadar deneme varsa hepsini söylüyordum. Altın Karma'ya baktım.
Krallar karmasıdır.
3D, Krallar Karması, Etkili Matematik.
Ha, ne bulursan çözdün.
Etkili Matematik bence güzeldi bu arada. Hani birkaç tane de soruyu tek attığı, yakaladığı oldu.
Yakaladım.
Son bir hafta çözdüm hatta onları. İyi ki çözmüşüm.
İlk defa duyuyoruz mesela etkili matematik.
Evet, yani bilmiyorum, belki size çok kolay gelebilir, belki çok saçma gelebilir bir sınav öğrencisi için ama benim için o mutluluk çok başkaydı. Yani sınavda o soruyu gördüm ve birebirini bir hafta önce çözmüşsün.
Hı hı. Bu gerçekten.
O müthiş bir özgüven veriyor ve daha rahat devam ediyorsun sınavda.
Peki sen sınav haftası ne yaptın?
Ben sınav haftası pazartesi ve salı günü ders çalıştım sadece. Ondan sonraki günler hiç çalışamadım. Ama bu benim kendi karakteristik özelliğim. Yani herkes böyledir veya değildir bilmiyorum. Belki son dakikaya kadar çalışanlar vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ben son günler birazcık kendime vakit ayırdım. Hani ailemle vakit geçirdim. Dışarı çıktım. Biraz stres attım.
Peki sen ailene söyledin mi sınava gireceğini?
Anneme söyledim. Anneme son birkaç ay kala söyledim.
Ne zaman? Birkaç ay kala.
Dedim böyle böyle sınava gireceğim ama işte çok bir şey beklemiyorum. Öyle zevkine girdim. Çünkü 2021'de girdiğim için yine aynı zannettiler.
Hı hı. Ama sen aslında gizli gizli çalışıyordun harıl harıl.
Çalışıyordum evet. Sonra sınavdan sonra baktım ki iyi gelecek. Ben sınavdan sonra iyi geleceğini anladım bu arada. Çünkü çok bilinçli girdim sınava da.
Hı hı. Ortalama kaç saat çalışıyordun? Sordum ama
Benim 3 saat falan oluyordu ya. 4 saat evet, 3-4 saat olabiliyordu anca.
6 ay boyunca 3-4 saat çalıştın. Aslına bakarsan birçok kişiye göre çok daha az bir süre.
Ama şöyle ben her fırsatı değerlendiriyordum. Mesela Eskişehir'de okuyordum. Ailem Kütahya'daydı. 1,5 saatlik bir tren seyahati var. Orada tablet veya işte test kitabı herhangi bir şey cep kitabı alıyorum. Bir saatte bir şey çözüyorum. Hani o anı mutlaka değerlendirmem gerekiyor.
Hı.
Ölü bir anım kalmıyor.
Evet, hayatının merkezine aslında üniversite sınavını aldıktan sonra süre çok da önemli değil.
Verimli çalışıyorum. Evet.
Verimli çalışıyorsun.
Değil.
İstedikten sonra beyin onu alıyor.
Hı hı.
Peki o 6 aylık süreçte neyi doğru yaptın, neyi yanlış yaptın sence? Sonuçta 14.000 yapmış, 13.000 yapmış birisin ama ilk bin de yapabilirdin.
Evet.
Hani neyi yanlış yaptın ya da neyi doğru yaptın 14.000 yapabilmek için?
Evet, evet. Şimdi daha önce başlamış olsaydım belki ya da daha ailemin yanında olsaydım, bu kadar başka türlü şeylerle uğraşmasaydım.
O daha sadece ders olsaydı.
Evet, daha sadece ders olsaydı ilk 10 bin, ilk 1000 de olabilir. Yani çünkü ilk 10 bine bine giren insanlar bot değil. Onlar da insan.
Birkaç soru fark var aslında. Yani mesela 5 soru fazla yapsaydın AYT'de sen şu an yanımda ilk bin öğrencisi olarak oturuyor olabilirdin.
Evet, birkaç soru fark var. Evet, belki de öyle olabilirdi yani ve sınav esnasında da yaptığım yanlışlar vardı.
Hı, oraya gelecektim. Sınav anı.
Sınav anında ben TYT'nin güzel geçtikten sonra TYT akşamı AYT'ye girmeden YouTube'da yazdım soru çözümleri. Girenler aklında kalanları hocalara soruyor vesaire, onlar da çözüyorlar.
Hı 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 hı.
Bir baktım Türkçeden 15 yanlışım falan var yani o hesaba göre. Ki öyle çıkmadı
TYT'yi kontrol ettin ve 15 yanlış diyor sana.
diyor. Ama o da yanlış yapmış yani. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Sınavdan çıktıktan sonra diğer sınava girmeden böyle demoralize etmeyin kendinizi.
Hı hı.
AYT'de yaptığım bir hata daha vardı. Çok full odak girdim. Matematiği deli gibi çözüyorum. Çok hızlı çözüyorum. Es vermeden çözüyorum. Bilmem kaçıncı soruya geldim. Bir an dikkatim dağıldı. Kafamı kaldırdım. Zaten en öndeydim. Hoca çok yakınımda ve bakıyor falan böyle. Kendimi kaptırdım hani o duruma ve o ana. Dikkatim dağıldı. Tam o soruda da zaten benim yanlışım çıktı. Direkt o soru.
O soru.
O kafamı kaldırdığım andaki soru yanlıştı. Ondan sonra Yine toparlayıp devam ettim ama.
Ya aslında şöyle bir şey var. Ben mesela ben de sınav anında odağım dağıldığı zaman mesela sallıyorum Türkçe'de 27. sorudayım. Bir odağım dağılıyor mesela. Yani ben ne yapıyorum lan şu an neredeyiz falan oluyorum böyle bir niye sınavdayım ben böyle bir saçma salak kafaya giriyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra mesela neyse devam et diyorum. 27. soruyu çözüyorsun mesela devam ediyorsun.
Evet.
Ben ondan sonra sınav sonunda mesela vaktim kalıyorsa o dağıldığı ana mesela Türkçe 27, 28, 29 o 3 soruya mesela bir dönüp hızlıca bakardım.
Hı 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 hı. Evet.
Çünkü odağının dağıldığı an senin bir kırılma anıdır.
Evet, onu yapmanız gerekiyor.
O kırılma anlarında genelde bir 5 dakika kadar odağını toplamak sürebiliyor.
Evet. Evet.
Geri dönüp o soruları bir kontrol etmek aslında çok faydalı olabiliyor.
Evet, evet, onu ben yapmadım o yüzden.
Peki sınava gireceklere tavsiye olarak ne verirsin? Sen aslında 6 ayda tıp kazanmış biri olarak buradasın.
Hı hı.
Ne yapmalarını önerirsin?
Şimdi hepinizin farklı hedefleri var. Bazılarınızın 1000, bazılarınızın 10.000, bazılarının 50, belki 100.
Hı hı,
Bunu bilmiyoruz. Hiçbirinizin de birbiriyle eşit şartlar altında yarışmadığını biliyoruz. Bu sınav en zeki seçme sınavı değil öncelikle. Yani en zeki olan en iyi yerlere geliyor diye bir şey yok.
hı hı,
Bu bir bilinç sınavı aslında. Stres yönetme sınavı. Çünkü hepiniz kendi çabanızı gösterdikten sonra istediğiniz konuya gelme konusunda, istediğiniz dereceye gelme konusunda yeterli çabayı gösterdikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok. Çünkü ilk 1000'e girenler, ilk 10.000'e girenler, sizler, bizler gibi insanlar yan yana oturuyoruz, arkadaşlık ediyoruz, konuşuyoruz.
hı hı, hı hı,
Hiçbirimiz ultra zeki veya dünya dışından gelmiş değiliz. Hepimizin de farklı maddi güçleri vardı.
hı hı.
Ve benim dediğim gibi öğrenciydim. İkinci el kitap alıyordum o zaman. Çünkü harcamak istemiyordum bütün paramı kitaplara. Bir şekilde yöntemini bulabilirsiniz. YouTube'dan videoları izliyordum. Videoları izleyebilirsiniz, tekrar videoları. Hepinizin başaracağına inanıyorum. Umarım hepiniz istediğiniz yerlere gelirsiniz. Hoşçakalın.
Çok, çok güzel şeyler söyledi. Teşekkür ederiz Şevval. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.